Alo. Sen merhaba diyorsun da sen hiç görünmüyorsun ki. Yani şimdi, şimdi Berkay görünüyor tam olarak. Arkadaşlar merhaba. Biz İstanbul'dayız arkadaşlar. Ve İstanbul'da ilk gün arkadaş çok koşturduk. Bir Legoland'e gittik. Berkay'a alışveriş yaptık. Şimdi karşıya gidiyoruz restorana. Ama Berkay ne istiyor arabada sizce? Berkay'a arkadaşlar Legoland'den bir oyuncak almadık. Onun için gittik Toy Shop'tan Berkay'a Paw Patrol aldık.
Evet.
Ve Berkay şimdi onu kimseyle paylaşmak istemiyor. Ne yapacağız? Berkay. E ne yapacağız oğlum onu sen açmıyorsun da kimseye de vermiyorsun. Ne olacak bu işin sonu?
Ne yapacağız?
He? Bak bir de İstanbul'da hep trafik var diyorsunuz. Yok işte trafik, gidiyoruz. Arkadaşlar otelimiz bizim şeyde, Avrupa yakasında. Şimdi Asya'ya yemek yemeye gidiyoruz. Orada bir yer seçtik. Hep tersini yapardık. Hep Asya'da olurduk genelde otelde. Bu tarafa geçerdik. Şimdi bu sefer terse gidiyoruz. Ama trafik yok Allah'tan, rahat gidiyoruz. Hatırladınız mı? Burada kalmıştık bu otelde.
Evet.
Mövenpik'ti ama o zaman, şimdi Sheraton olmuş. Otelin ismi o zaman Mövenpik'ti. Evet, buralar, buralarda bile trafik yok. Gerçekten çok trafiksiz, çok hızlı geldik arkadaşlar. Buraya kadar şu anda Levent'e geldik. Buradan birazdan köprüye gireceğiz, karşıya geçeceğiz. Şu binayı gösterir misin? Burası yeni herhalde. Bakar mısınız şuna? Çok güzel süslemişler. Yılbaşı için mi acaba hep mi böyle kalacak? İstanbul Tower. Aa, Elif, sağ tarafa bak ne kadar güzel süslemişler. Orası neresi? Metro mu? Metro City. Yok, Kidzania değil kızım ya. Metro City var burada ama. Ha, Metro City burasıymış. Diğeri başka bir alışveriş merkezi de adını bilemiyorum. Direkt gidersen Beşiktaş'a gidiyorsun. Boğaz'a iniyorsun. Aa, aa, buraya kadarmış. Trafik yok, trafik yok diyorduk. Görünüyor mu buradan? İşte bu birin, birinci köprü şu anda. Ama trafik. Normalde iki dakikada gideceğimiz yolu şimdi yarım saatte gideceğiz. Göster. Şu, şu, şu biraz ön tarafa, ön tarafa. Arkadaşlar çok güzel görünüyor köprü. Gerçekten çok şık görünüyor. Şurası Dolmabahçe Camii. Artık sürekli böyle. Çok güzel görünüyor ya. Çok. İşte köprüyü köprüyü geçince hemen sağa gireceğiz biraz ileriden. Ne Safa Gümüşsuyu Yolu Caddesi diyor.
Aa, şeye doğru gidiyoruz aynı. Millet Bahçesi'ne doğru gidiyoruz. Evet. Doğru, doğru gidiyoruz ya. Yani bu, <laughs> Google ablaya göre doğru, bilmiyorum. Ama buralardan bir yerden bir de boğaz manzarası olması lazım. Sanki böyle arkaya doğru gidiyoruz gibi geliyor bana. Karar veremedim valla. Ha burası işte, şu sol taraf. Oldu bir iç. Ha. Elif dur şu ışık açayım bir. Şu arabayı bir göstermek istiyorum. Arkadaşlar bakar mısınız? <laughs> Elif kirletme ellerini, şimdi yemek yiyeceksin babacığım. Dur arkadaşlar, çok güzel bir yere geldik ama biz normalde burayı deniz manzaralı diye biliyorduk ama pek bir şey göremiyoruz şu anda.
Ama şu anda.
Ama belki öbür taraftan görünüyordur deniz manzarası. Sen çok güzel olmuş. Berkay'a günaydın deyin. Berkay günaydın. Berkay günaydın. Be- <laughs> Berkay'a dokunmayın diyor. Elif manzara dedikleri kadar varmış ama değil mi? Gerçekten varmış. Berkay sana bir şey söyleyeyim mi? Abla en güzel köşeyi kaptı vallahi <laughs> hemen herkesten önce. Dur şurayı bir göstereyim ben. Çok güzel görünüyor arkadaşlar. Berkay. O taraftan sen de mi manzarayı seyrediyorsun? Al. Madem sen istiyordun. Limon limon. Bak sana bir tabak limon getirdi abi. Berkay limon. Bak. Bir şey söyleyeyim mi? Sen o poşeti getir bence. Seninle şurada oyuncağı açalım. Hadi. Çok komik oldu değil mi? <laughs> Nedenini söyleyeyim mi sana?
Söyle.
Çünkü ben kendimi çekiyordum, seni çekmiyordum. Sen de poz veriyordun orada. Çok komik görünüyordu. <laughs> Bak sonunda ikna oldu Berkay getirmeye. Oo, gel bakalım. Dur şöyle açalım dur.
Oo.
Gerçekten. Berkay. Bunu anne abla bilmiyor ama. Hadi açıversin bakalım abla nasıl bir şey varmış bunun içinde.
Hadi.
Evet abla bilmiyor bunun içinde ne olduğunu. Ablaya sürpriz olsun.
Wow.
Wow.
Aa,
Ya hem dinozor <laughs> ne hav ya? Hem din Aa doğru ya, hav hav. Patrol hav hav. Tamam.
Mama.
<laughs> Evet evet senin senin.
Okay.
Evet okey tamam senin.
Okay.
Senin sonunda açtık. E, açmayacağım diyordu. Açtırmıyordu. <laughs> He?
Neden?
Bilmiyorum, alacaksınız diye herhalde. Çünkü ben onu markette aldırdığım zaman ona dedim ki bunu ablaya hediye aldık dedim. <laughs> Tamam mı? O da abla o da abla alacak diye herhalde.
Mama.
Oo, hayır bunu göstermem. Yumurtadan dinozor çıktı.
Oh.
Evet. Evet o da. Wow, wow, wow. E sen de bundan vardı Berkay. Bu benim olsun artık.
Like mine.
Orada da var bak, bir tane daha var orada. Evet çok güzelmiş ya Berkay. Çok güzelmiş bu.
Açıyorum da.
O dinozor da hareket ediyor galiba değil mi?
Ta
Bence hareket ediyor Berkay. Evet evet o da hareket ediyor. Ama bence bu daha büyük. Bakayım. Aa, onun abisi galiba. <laughs> Abisi mi annesi mi? Ha, babası.
Babası da.
Aa, aa, bak. Hayır, buradan şey yaptığın zaman ağzını açıyor. <laughs> Efendim?
Baba.
Efendim?
Baba.
Dur.
Köpeğin ama boynu bükülecek, dönmüyor.
Ha, evdekilerin aynısı mı o Elif?
Baba.
Wow, gerçekten güzelmiş Berkay. Bunlar. Bu yemek yemeye geldi. Bak tabaktan yemek yiyecek şimdi. Berkay birisi benim olsun. Hangisi benim olsun? Bence, bence, bence bu benim olsun. Dinozor benim olsun, tamam mı? Aa, kabul etti, bu benim oldu artık. Berkay tamam dedi. Ama dur bak Berkay bu acıkmış. Hemen katmer yemeye gidiyor. <laughs> Dur dur katmer yiyecek Berkay. Sen aa, eve gidince evde daha çok hav hav var Antalya'da. Öbür hav havlarla oynarsın. E şimdi bu, artık burada İstanbul'da oynayacaksın diye gidip hav hav alacak halimiz yok Berkay. Anladın mı? Bunun ismi ne Elif? Hatırlıyor musun?
Aa, Marshall.
Marshall, Marshall da var sende aslında. Aa, bu arkasından bu roketliyor değil mi? <laughs> Roketleyip uçuyor.
Evet. Hayır, çok fışkırtıyor.
Su mu fışkırtıyor? <laughs> Ya şakayla karışık gerçekten yediriyor. Ama Berkay kirlettin ya dinozoru. Bir de benim katmeri bitiriyorsun. Berkay şimdi ablaya bakmanı tavsiye ediyorum sana bak. <laughs> Ablanın videosunu bozdum Elif. <laughs> Berkay. Yok yok. Annen, annen ne sorduğunu anladın mı Elif?
Hayır.
Küçük dinozor nerede diyor. Büyük yedi. Az önce Berkay yedirdi büyük küçüğünü. Nerede küçük dinozor? Karnından al hemen karnından. Tut tut. <laughs> Tut tut. <laughs> Küçük dinozoru yedi büyük. Büyük yedi küçük dinozoru. <laughs> Ay ya. Gel gel köpeğe bakın. Gerçekten aslan yavrusu gibi ha. Dur göstereyim şöyle bir arkadaşlara. Aslan yavrusu gibi. Bakar mısınız şuna?
Aslan yavrusuysa?
Gel. <laughs> Kuyruğunu sallıyor bak hemen. Önce kim varacak? Berkay mı ben mi? Ben varacağım. Hadi. Koştur. Ay, çekil çekil çekil. Çekil, çekil önümden. Çok güzel resimler çizmişler <laughs> arabamıza.
Нет, там было как...
Bak burada bir tane daha restoran varmış. La Collina. Bakar mısınız şuraya ama ne kadar güzel. Durun size şöyle göstereyim. Sahilde gezelim biraz. <laughs> Berkay diyor.
Как честно.
Ama Berkay çok hoşuna gidecek.
Там очень красиво.
Çok güzel. Ne kadar güzel değil mi? Bizim otel karşıda. <laughs> O karşıdaki büyük binalar var ya.
Evet, onlardan.
Orada. <laughs> Hayır, daha geride. Şuraya bakar mısınız görüntüye?
Burası Kuzguncuk.
Kuzguncuk.
Az önce olduğumuz yer Nakkaştepe'ydi. Kuzguncuk'tayız. Yani sahile doğru iniyoruz şimdi. Berkay, bence İstanbul'un en güzel manzaralarından birisi şu anda burada. Çok güzel bir görüntü ya. Burası, burası şey, denizin yanı işte, sahil. Beykoz bu tarafa gidersen Harem, Kadıköy. Şimdi şeye geldik, Üsküdar merkeze geldik. Motorlar Beşiktaş'a gidiyor. Biz buradan bindik Lera seninle daha önce. Aha. Burası Dolmabahçe işte, ışıkların. Şimdi Kız Kulesi Lera. Elif internetten baksana Kız Kulesi'ne. Ya, şey yapsana, göstersene. Rusça ne demek. <laughs> Şimdi Berkay da istiyor gelmek.
Oo.
Soğuk. At at. Şimdi buradan şöyle birazcık çevirirsen o tarafta Galata Kulesi'ni göreceksin. Bu tarafı çevirirsen Ayasofya'yı göreceksin. Görebiliyor musun? Ama sen gökyüzüne bakıyorsun kızım. Bak şimdi ben şöyle ayarlayayım sana. Aha çok güzel Elif. Bak tam burada, bak tam burada şu anda Galata, Galata Kulesi. Tamam tamam ben seni de göstereceğim. Sana da göstereceğim. Çok güzel görünüyor arkadaşlar. Neredeyiz? Şu anda Üsküdar'dayız arkadaşlar. Salacak'tayız. Bakar mısınız manzaraya? Karşıda Avrupa yakası. Muhteşem görünüyor. Ay, Çamlıca Kulesi'ne bakın, üstü görünmüyor. Sistem, bakar mısınız şuna?
Ne kaldı senin?
Hop, çok güzel. Şu görüntüye ba- bay- bayılıyorum ben.
Видишь, опять они там стоят только.
Çok güzel görüntü ya. Bakar mısınız? İşte ben buraya doyamıyorum. Burayı görmek için böyle ayda bir gelmek lazım buraya. Boğaz manzarasına. Zor bulduk ama geldik. Arkadaşlar Google abla da bizi kandırdı. Ama sonunda bulduk ve geldik. Şimdi otoparka koyacağım ama arabayı. İteceğim kızım, git biraz daha. Bravo. Sonunda. Kedi bay bay. Hadi sen şimdi kapıyı açacaksın. Hadi hemen kapıyı aç.
Hangisi bizim?
Burası. Nereye gidiyorsun? Burası burası. Berkay burası. Abla seni kandırıyor.
Aferin.
Hoppa. Babasının yakışıklısı ya. Babasının yakışıklısı ya. Bakayım. Aç bakalım, aç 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 aç. Yoksa birisi aldı mı dinozorları, duruyor mu burada acaba Berkay?
Bulduk. Ne?
Şimdi dinozor yemez artık.
Uyuyacaklar.
Hadi. Herkesin uyku zamanı Berkay.
Evet.
Dinozorun da uyku zamanı. Getir dinozorları koy bu evin yanına. Hadi. Dinozor siz burada bu gece uyuyun, tamam mı? Berkay yarın sizinle oynayacak.
Aa bak adamlar düşüyor, adamlar.
Berkay donutlarla oynama oğlum. Berkay yarın sizinle oy- oynayacak, tamam mı? Siz bu gece burada uyuyun.
Nam.
Hadi. Arkadaşlara bay bay. Bu saatte donut, yen, donut yenir mi Berkay ya?
Ama yemeğimizi yedik.
İyi ye ye.
Şimdi tatlı.
Ye ye hadi tamam, tatlı niyetine ye. Tatlı niyetine götür hadi bakalım. Hadi arkadaşlar bay bay yapalım, ondan sonra götür. Arkadaşlar görüşürüz. Biz çok gezdik. Berkay Paw Patrol aldı. Yarın bunlarla oynayacak değil mi? Yarın başka yere de gideceğiz gezmeye. Nereye gideceğiz? Bilmiyoruz arkadaşlar. Yarın da bir program yapacağız.
Bir karar verdim.
Ama şimdi dinlenmemiz lazım. Gerçekten çok yorulduk.
Uyuyacağız.
Şimdi uyumamız lazım. Sizi çok seviyoruz. Kocaman öpüyoruz. Bay bay.
Bye bye.
Bye bye.
Bay bay.
Hı?